Any heart in you, you would be crying for the Palestinians, not for what's being done.
Bu adam bizzat bir Yahudi olmasına rağmen Yahudi acılarının nasıl sistematik bir şekilde istismar edildiğinden bahsediyor. Ve neden bir Yahudi bizzat kendi toplumunu tenkit eden böyle bir kitap yazar? Sorunun cevabını yazarın kendisinden dinleyelim. Annem ve babam Nazi soykırımının tahrif ve istismar edilmesine neden bu kadar içerlendiğimi merak ediyorlardı. Buna cevabımsa soykırımın İsrail devletinin suçluluk politikalarını meşrulaştırmaya ve bu politikalar için ABD'den destek almasına aracı olmasıdır. Ailemin çektiği acıların hatırasını önemsiyorum. Holokost endüstrisinin Avrupa'dan para koparmak için yürüttüğü kampanya, şehitliğin ahlaki itibarını bir Monte Carlo kumarhanesi düzeyine düşürmüştür. Daha fazla bilgi için Holokost Endüstrisi adlı eserin incelemesine bakabilirsin.